Merhabalar. Şimdi sıfırlama lazerinin nasıl bir işe yaradığını göstermek istiyorum. Şimdi 3 adet pille çalışıyor. Şöyle kırmızı bir lazer. Şunu atım yatağına koyuyoruz. Bu şekilde. Bu şekilde koyduk ve yavaşça kapatıyoruz. Bakın. Namlunun ucunda şu anda lazer var. Muhabbet bu. Şimdi red dot'ımız sıfırlı değil. Gördüğünüz üzere. Lazer sol tarafı gösteriyor. Yani doğru tarafı gösteriyor. Red dot'ımız sağ üstü gösteriyor. Bunu şimdi sol altı alacağız birazcık. Ve bunu fişek harcamadan yapmış olacağız. Şu anda sıfırlanmış durumda arkadaşlar.